Bu şölen onun şerefine. Kutlama başlasın. Gladyatörler Türk kölelerini parçalasın.
Köleleri bırakın. Üçünüze karşı ben.
Bırakın.
Kimsin sen? Kim? Tunus ahalisi! Ben uçlardaki bütün tekfurların komutanı Lukas. Adalet için geldim. Masumları yaşatmak için geldim. Bütün köleler özgür kalacak. Irkları ne olursa olsun.
Ben Komutan Lukas size yemin ederim neyim varsa bölüşeceğim. Siz doymadan doymayacak, siz gözlerinizi yummadan uyumayacağım. Artık bu topraklarda savaş yalnızca meydanlarda, askerler arasında olacak. Ne Rumlardan ne Türklerden hiçbir masumun kanı dökülmeyecek.